Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşıma arkadaşlar. Ne video diyorsanız hemen söylemek istiyorum. Bugün güzel bir oyunculuk yapacağım arkadaşlar. Ne oyuncu diyorsanız hemen söylüyorum. 5 bölümden oluşuyor. Onu ne yapmak gerekiyor? Öğretmenler gününe onun için çalışacağım arkadaşlar. Onun için de lütfen beğenmeyi mutlu basmayın. Lütfen abone olun. Bak abonem düştü. Lütfen abone olun istiyorum. Abone istiyorum. Lütfen benim abone basmayın arkadaşlar. Hemen tutmadan hemen öğretmenler günü başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz. Yerinize oturun arkadaşlar. Bugün güzel bir dersi işleyeceğiz. Tamam mı? Siz susun. Hoca konuşuyor. Aa, bugün ilk döneme başlıyoruz. İlk dönemi okulun açında. Sessiz olun. Sessiz olun. Tamam mı? Ben noktamı alana kadar gıdım çıkmayacak. Tamam mı? Gıdım çıkmayacak. Ahmet yok. Neden gelmiyor bu? Arkadaşlar söyler misiniz? Neden bu saatte gelmiyor? Hiç yakıştıramadım doğrusu. Defne. Buradasın. Aferin. 100. Kim söyledi onu? Kim söyledi onu? Açıkla konuşuruz. Ben öğretmenim, baş öğretmenim. Tamam mı? Siz ne yapıyorsunuz? Gıdım çıkmıyorsunuz. Sen hiçbir şey yaramıyorsunuz. Kocaman bir sıfır. Tamam mı? Kocaman bir sıfır. Aa, ben okulu bırakıyorum. Ben gidiyorum. Hocam neden böyle yapıyorsunuz ki? Biz çok iyi davranıyorduk ama. Hiç hoş yapmadık. Biz sadece dersleri işliyorduk. Ama çok güzel anlatıyorsunuz. Hocam biz hiçbir şey yapmadık hocam. Biliyorsunuz biz sen değiliz. Biz tercümeyiz siz. Biz okulumuzu ilk döneme başladık. Biliyorum haklısınız ama hiçbir şey yapmadık hocam. Çok şükür şu an ilk dönemine başladık için hemen okumam lazım. Çünkü hoca ne diyor? Hoca gel tamam ne diyorduk?
Şimdi hocam ne diyor? Hocam diyor ki gel beni anlat. Vay be. Sonra gelirsek ne yapıyormuş? Çok güzelmiş. Seni. Sıkıldım hocam. Ben ters yapmıyorum. Şimdi telefona bakmam lazım. Çünkü hocam şey demişti. Hemen bakıyorum. Ha hocam arıyor. Alo hocam. Nasılsınız? İyiyim sen? İyiyim anne. Ha öyle mi? Nasıl? Ne? O kadar atladım mı ben? Ya hocam yapma ne olur. <laughs> Hocam ne yaptınız? Hani yüzdü. Hocam, hocam. Ne zaman yaptım hocam? Seni var ya seni şikayet edeceğim. Tamam mı? Yok canım atla üstten. He he. Tamam ben öğretmeni olayım. Geleceğim seni baklava yapacağım. Evet hoca. Geliyorum. Kime çürük edersiniz? Ne biçim konuşuyorsunuz siz öğretmenle? Ben kötü hoca değilim. Tamam mı? Siz birlikte biz Türkçenin matematik yapıyorduk. Yok ya. Oldu. Ben ders ederken sen hiçbir şey yapamıyorsun. Yani bunu boşuna kitabı mı arıyorsunuz siz? Boşuna kitap okuyorsunuz. Ha? Çok yanlış. Olamıyorum. Biz burada gelene kadar burada seni oklava kırarım demiştim. Bir sırtı kaya. Aa! Yeter!
Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video isterseniz biliyorsun ki 5. bölüm olacak. Onun için de öğretmen günü ilk başladı. Dersleri yapın. Bol bol çalışın. Onun için de güzel bir takibini açılmaz. Canım yeğenim. Onun için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer sayfamıza Sevim Can Can Ailesi TV 90'ları 64 tarafından abone olabilirsiniz. Onun için de benim sayfamda lütfen abone olun. Onun için de lütfen arıyoruz imkan diye. Onun için de lütfen bir şey olun. Sesim. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.